Sevgili seyirciler, Manisa'dan herkese merhaba. Furkan Nakliyat'tayız şu anda. Yanımda Furkan Nakliyat'ın sahibi Fikret Bey var. Nasılsınız Fikret Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsunuz burada? Kimsiniz? Siz bir tanıyalım.
Manisa Furkan Nakliyat'ın sahibiyim. Ayrıyetten çay ocağı işletmeciliği yapıyorum. Karaköy, Kasap Emin yanında. Manisa ve çevre illerinde evden eve asansörlü, marangozlu, garantili evden eve taşıma işi yapıyoruz.
Burası küçük bir dükkan ama iki dükkan bir arada. Aynı zamanda çay ocağı da var.
İki dükkan bir arada, evet.
Burayı siz yazıhane olarak kullanıyorsunuz ama tabii ki sizin araçlarınız başka bir yerde, değil mi?
Tabii ki araçlarımız, asansörlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Aşağı tabakhane bölgesi diyoruz.
Hı hı.
Orada arsada duruyor. Burada esnafız biz. Karaköy civarı. Bizi burada esnaf olarak tanıyor.
Hı hı.
İnsanlara bu şekilde esnaf olmamızı biraz da gönülleri ferah oluyor, rahat oluyor. Diyorlar ki en azından bizden birisi.
Hı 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 hı.
Tanınan kişileri insanlar tercih ediyor. Bu şekilde yerimiz yurdumuz burası.
Hı hı. Peki nasıl başladınız? Burayı nasıl kurdunuz? Bu işe nasıl girdiniz?
Bu işe 7-8 yıl önce fabrikada çalışıyordum.
Hı hı.
Fabrika koşullarından bıktık, usandık. Burayı devraldım. Bir abimizden Allah rahmet eylesin. Çay ocağı işletmeciliği yapıyordum. İlerleyen zamanlarda kızım vardı. Kızım evlendi. Damatım hamballık yapıyordu. Ama bu iş sektöre girelim dedi. Öncülük olduk.
Ne güzel, kendi işinizi kurdunuz.
Öncülük olduk. O da işinin başında. Ben de işimin başında bu şekilde devam ediyoruz.
Damadınızla birlikte mi çalışıyorsunuz?
Tabii damatımla beraber çalışıyorum.
Hı hı. Kaç elemanınız var? Nasıl istihdam sağlıyorsunuz?
Yani genelde bizim sabit olarak 7-8 tane elemanımız var. Bunlar sürekli geliyorlar. Part time olaraktan dıştan amele usulü dediğimiz part time günübirlik iş olduğunda çağırdığımız adamlarımız var.
Hı hı.
O şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Marangozluk hizmeti falan da veriyoruz dediniz.
Tabii ki marangozsuz olmaz bizim işimiz.
Hı hı.
Bizim işimiz marangozsuz olmaz. Birinci hedefi insanların eşyalarını sökecek, takacak, saracak, pat pat dediğimiz malzeme var.
Hı hı.
Bunlarla sarıyoruz söktükten sonra öbür tarafa da varıyoruz, kurulumunu yapıyoruz. Asansörümüz var, kendi asansörümüz. 5. katlara kadar oluyor.
Hı hı.
Bu 5. kat kurmalı elektrikli asansör diyoruz.
Hı hı.
5. kata kadar çok rahat oluyor.
Dışarıdan mı çıkartıyorsunuz eşyaları?
Tabii balkondan. Yani bizim önceliğimiz eşyalara zarar vermemek için balkondan alıyorsun.
Hı hı. Dikkat. Hı hı.
Yani eski sistem hamballıkla taşındığı zaman eşya zarar görüyor.
Hı hı.
İnsanlar zarar görüyor.
Yeni teknoloji kullanıyorsunuz.
Yeni teknolojiyi kullanıyoruz. Ayrıca hidrolik asansörümüz var. Yetmediği yerlerde elektrikli asansörümüz, onu kullanıyoruz. Şükür yani çok öyle bariz şikayetler almıyoruz. Ufak tefek şikayetler aldığımız zaman gidiyoruz, kendimiz müdahale ediyoruz. Yeri geldik, tabii müdahale ediyoruz.
Telafi ediyoruz.
Yeri geldiğinde öyle karşılayabileceğimiz bir şeyse karşılıyoruz. Öyle karşılayamayacağımız bir zarar vermedik bu zamana kadar.
Ne güzel.
Öyle ufak tefek çizikler oluyor, kırıklar oluyor. Bunlara gidiyoruz, tamir ediyoruz. Yenisini alıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Ne güzel, mutlu ediyorsunuz, memnun ediyorsunuz her şekilde müşteriyi.
Mutlu ediyor. Tabii ki öncelik insanların hayır duasını alacaksınız. Para kazanmak ikinci sırada.
Ne güzel.
Yani para kazanmak mutlaka birinci sırada ama öncelik insanların hayır duasını aldığı zaman, Allah razı olsun dediği zaman insanlar arkası geliyor.
Hı hı. Aynı zamanda tek seferlik değil, devamlı müşteri olmak önemli.
Yani demek istediğim o. Yani hayır duadan kastım o. Ben sizin gönlünüzü alırsam, hayır duanızı alırsam, helallaşır çıkarsam siz beni tavsiye edersiniz.
Hı hı.
Ama sizinle kavga gürültü ayrılırsam,
Ne güzel. İnsanların bir de en güzel, en heyecanlı anlarına da şahitlik etmiş oluyorsunuz, değil mi?
aynen, evet, evet.
Yeni evler kuruluyor, yeni işler kuruluyor.
Evet.
Bunlara ilk eşyaları gören, orayı düzenleyen, kuran sizler oluyorsunuz.
Aynen bizler oluyoruz. Evet, evet.
Ne güzel. Aslında çok da mutlu bir iş yapıyorsunuz herhalde. Siz de umarım mutlu oluyorsunuzdur işinizden.
Vallahi ben memnunum işimden.
Ne güzel.
Her gün ev taşıyoruz. Yeni insanlarla tanışıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir iş. Severek de yapıyoruz.
Ne güzel. Size nerelerde ulaşabilirler? Hemen verelim onları anlatmışken böyle.
Yani önceliğimiz burada Karaköy'deyiz.
Hı hı.
Kasap Emin Yanı.
Hı hı. Yunus Emre Belediyesi değil mi?
Gezgör Yunus Emre Belediyesi. Karşımızda Gezgör Kasap var. Yanımızda Kasap Emin var. Bu iki tane kasap da ayrıyeten Manisa'nın tanınmış simaları.
Hı hı.
Et üzerine bunlar ikisi marka. En büyük.
Zaten size de özellikle herhalde sosyal medyadan ulaşıyorlardır.
Sosyal medyadan ulaşıyorlar. Burada Karaköy'deyiz işte biz.
Hı hı. Her yere de gidiyorsunuz.
Ulaştıkları zaman Kasap Emin yanı, Karaköy pazar yeri istediğim zaman buluyorlar, direkt buluyorlar.
Siz de zaten her yere gidiyorsunuz. Bütün müşterilere gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, evet. İnternetten bulabilirler. İnternet sitemiz var, reklamlarımız var.
Süper. Hı hı. Hı hı.
Oralardan bulabilirler.
Kamyonların herhalde görselleri de var zaten, görebiliyorlar.
Hepsi var, evet. Hepsi.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Yok. Sağ olsunlar, eksik olmayın.
Biz teşekkür ederiz aynı şekilde. Hayırlı kazançlar diliyorum sizlere.
İnşallah.
Umarım memnuniyet devam eder müşteriler açısından da sizin açınızdan da.
Sizlere de sağ olasınız. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Fikret Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Buradan Manisa'ya yolunuz düşmese bile ona bütün iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz efendim.
Sağ olasınız. Manisa Furkan Nakliyat olaraktan işimizin uzmanıyız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.